Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sesler Loto çekilişini özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt, siz hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın sayısal lotu çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 183 milyon 693 bin 364 TL. Stüdyomuzda saatlerimize kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız. Ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere Toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 66 sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 80. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara 81. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatma daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 88. Makinemiz şimdi 5. şanslı numarayı belirleyecek. 5. şanslı numara. 25 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara 49. Evet makinemiz şimdi joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ve joker numara 55. Evet ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yenini aldı. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceğinizi bir kez daha hatırlatmak istedim. Süperstar numarası da belli oldu. 90. Evet iki makinemizde çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 25, 49, 66, 80, 81, 88. Joker numara 55 ve süperstar numarası 90. Çekiliş eğitimiz. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her Pazartesi, Çarşamba ve Cumartesi saat 21:30'da çılgın sayısal loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de şans topu, saat 21:30'da ise süper loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecanı ortak olmak istiyorsanız sisal.sans.com adresine girip Oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek Şimdilik hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango Herkesin şansı